Arkadaşlar bugün oyun hastası çocuklarda uygulama tanıtımlarına hepiniz hoş geldiniz. Android uygulama tanıtımları. Google Play Store'da arkadaşlar bazı uygulamalara bakacağız. Oyunlara bakmayacağız ama kusura bakmayın, oyunlara e, yorumlarda Ali Emir abi şu oyunu, şu oyunu, şu oyunu ver yap diyeceğim. Uygulamalara girelim. Ee, bu arada bir şey bakabileceğim, bakabileceğim. Tamam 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 tamam. Heh. Ee, şimdi arkadaşlar ücretsiz, ücretlileri de arkadaşlar sonra bakalım. Ee, Facebook herkes biliyordur. Retrica, Red Facebook sonra çekeceğim. Ee, şu anda sizlere e, ne gösterebilirim? Ee, değişik oyunlar da gösterebilirim aslında ya. Evet. Ee, Raging şu Pegasus Zentorno'ya benziyor G T A beşteki ama ee, ee, hangisine bakalım arkadaşlar?
Akılsız iki sıfır.
Aslında arkadaşlar e, şey bilmeyenlere ezan vakti e, ezan için ezan okunurken ne zaman okunurken şey için ezan vakti Kur'an-ı Kerim Pro yükleyin. O çok güzel. Şimdi size göstereceğim. Mavi ay yapmış. Ezan kırk beş dakika önceden ayarlıyorsunuz siz. kırk beş dakika önceden ötüyor. kırk, ezana kırk beş dakika kaldı diye söyle, e, yazıyor. Sonra ezan okunurken de ezan akşam e, akşam ezanı için ikindi namazını kıldın mı falan diyor. Böyle e, güzel programı yapanlardan Allah razı olsun. Güzel bir program. Bu arada Ramazan'da çok güzel arkadaşlar, kullanırsanız çok güzel. Akşam ezanı, ikindi ezanı filan. E, bu arada biz başka uygulamalara bakalım. Ee, ezan vakti Pro'dan. Ee, şu ekstra Makardirimit'ten bizde de var biliyorsunuz. Bundan. Ee, resminden çok değişik ama oyun. Çok benziyor aslında. Ee, şimdi arkadaşlar ne yükleyelim? Başka. Ee, Minecraft Modern Craft P. Bu ne? Bu da Minecraft. Gece hayatta ücretsiz. Çok kasıyor. Her girişte atıyor. Beni oyundan hiç yüklemeyin. Çok kötüymüş. Multicraft, Multicraft, Multicraft. Şöyle girelim biz. Nefis yemek tarifleri. Zikzak, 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 zikzak.
Zikzak, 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 zikzak. Oyun istemedim, hep oyun çıkıyor ya. Allah Allah. Lan bu ne lan? Wi-Fi map. Bu ne lan? Ben bunu istedim. Ee, bu arada Minecraft modlarına da bakalım şu anda bir. Ee, Minecraft modu. Minecraft modu diye yazalım da biz. Zaten ilk önce değil de Minecraft çıkar. Minecraft evet, evet burada. Ee, Iron Man modu vay be, benim adamım Iron Man Minecraft'ta Iron Man takım elbise bazı şaşırtıcı oluyor mu ki lan hakikaten? Hata. Hataymış. Bu kim lan? Daha hazır. Ee, acaba oluyor mu? Tüm yorumlara bakalım. Nasıl, arkadaşlar ben mod kuramadım, nasıl kuracağım? Yardım edin, giremiyorum. Oyun değil mod gerizekalılar, oyun değil lan. Niye? Oğlum niye lan diyorsun lan? Allah Allah. Yanlış biliyorlardır. Ya arkadaşlar şu at yok o Minecraft Pocket yanında. Oo. Block Launcher gerekiyor. Ee, yüklenmedi mi? Ha, yükleniyor. Neyse arkadaşlar biz çıkalım diyecektim. Nereye çıkıyoruz? Şuna baksanıza. dört dakikamız almış yüklenmesi. Ee, yüklendi gördüğünüz gibi. Şöyle girelim Ezan Vakti Pro'ya. Arkadaşlar Ezan Vakti Pro yüklendikten sonra dilinizi seçin. English, Türkçe, D X. Zaten Türkler izleyecek herhalde. Türkçe'ye hangi dilseniz, yani Türkçe Türkseniz Türk'ü işaretleyin, yoksa öbürlerini anlamazsınız. Türkçe'ye, Türkseniz Türkçe'ye, başka bir şeysiniz başka. Ülke seçin. Allah Allah az önce ha. Ülke Türkiye. Hangi ülkedeyseniz. Şehri, şehri seçin. Ben Konya'dayım. Konya'yı seçiyorum. Konya, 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 Konya. Konya diye yazalım. Ee, şehir seçmedik mi? Ha, ilçesini seçin. Yo. Şehri yazdık arkadaşlar. Şöyle diyoruz.
Ee, vakit zamanda uyarılar, bunları hiçbir şey yapmıyorum. Ellemeden gidin, elleri diye basın. Ee, burayı da bir şey yapmadan ileri diye basın. Ee, turkuaz tema ve klasik tema var. Ben klasik temayı daha güzel biliyorum. Siz istediğiniz yapın. Tur-, turkuaz tema yeni. Sonra altta yok. Üstte ileri, tamam. Böyle arkadaşlar girdik. Saatiniz de doğru olmalı. Şimdi arkadaşlar benim saatim yanlış herhalde ama yine de sizinki doğru olur. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Video durdu mu? Durmadı. Böyle gördüğünüz gibi bir şey çıkıyor. Ee, imsak üç nokta kırk iki bakın. Ee, öyle okundu değil mi? Okundu. İkindi ezanına zaten arkadaşlar nerede yazıyor? yirmi dört Ramazan ayın yirmi dördüymüş bu arada. Ramazanınız mübarek olsun. E, ikindi namazına yirmi dört dakika otuz üç saniye var. Burada böyle yazıyor arkadaşlar. Akşam ezanına da ikindi yanacak. Sonra e, burada mesela yirmi yirmi on iken yirmi e, kaç dakika? on dakika on saniye falan kalacak arkadaşlar. Böyle gösterecek. E, böyle altta bir şey var. Kıbleye basınca kıble gösteriliyor. Kütüphaneye basınca böyle Kur'an-ı Kerim falan çıkıyor. Bakın Kur'an-ı Kerim. Çalışma gerektirir. Tamam. Bir şey lazımmış buraya. E, hatimlere girelim. Hatimlerde de böyle. E, dahasına girelim. <clears throat> Dahasına ayarlar. Zikir dünyası. Kazalar filan. Zikir dünyasında arkadaşlar zikirmatik var. Zikirmatikte şöyle salavat diye basalım. Buraya şöyle bastıkça salavat çekiyorsunuz. Ee, yukarıda da Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed salli seyyidina Muhammed. Arapça okunuşu bu. Meali hiçbir şey yazmıyor. Böyle arkadaşlar mesela şurada gördüğünüz gibi bakın. yirmi dört diye yirmi dört kez çekmişiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.